Profil buraya, dikine. İki tane de demir profil buraya, dikine. Bunların üstünden yine demir profillerle bir tane çatı yapılacak. Üstüne de branda atacağız, burası kapanacak. Ondan sonra buraya bir tane L tezgah, böyle benim geldiğim yere kadar. Üstüne de genişçe bir balık ızgarası koyacağız. Orada balıkları pişireceğiz. Buradan satacağız, buradan satacağız. Burası çok güzel olacak.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım, hoş geldin.
Eyvallah. Eyvallah. Babana baktıysan içeride.
Ay!
Aa! Ne yapıyorsun deli? Ne yapıyorsun ya?
Böcek var sandım. Sakızmış. Sakızla mı uyuyorsun sen? Çocuk musun?
Bak ben sakız falan çiğnemem ha.
Hı, kesin öyledir.
Bak sen beni korkutuyorsun ha. Babana bakmaya gelmedin mi sen?
Oğlum deli lan bu kız. Ciddi söylüyorum, sorunları var ha. Komutan gibi adamdan nasıl böyle kız çıktı ben anlamıyorum ya.
Kırık ya.
Tamam tamam.
Armut dibine düşer demişler. Demek ki her armut dibine düşmüyor bizim olan.
Doğru diyorsun hacı amca. Hadi beyler daha çok işimiz var. Sabit'im. Tüm malzemeler bunun üstüne sığar diyorsun yani ha? Peki bu ızgara, tüp, salata tablası bunlar sığdıktan sonra bize çalışacak alan kalır mı?
Kalır Ali, kalır. Ben şimdi bunların hepsinin planını düzgün düzgün çizeceğim. Hepsinin mimarisini yapacağım, merak etme.
Sabit yaparsa her şey nizamlı olur. <laughs> Kolay gelsin çocuklar.
Eyvallah komutanım.
Demek karar verdiniz. Balık tezgahı oluyor ha? Güzel, iyi düşünmüşsünüz çocuklar.
Seyfi'nin rahatını kaçırana rahat falan yok ulan. Siz daha hiçbir şey görmediniz. Hiçbir şey.